Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Alihan.
Ben de Sefa.
Bugün Minecraft videosu çekiyoruz. Bininci denememiz filandır. <laughs> Bir sonuna kalamadık. Ama bu sefer kalacağız.
Bayağı bir denedik.
Koyacağız. Bu videoyu kalsam da kalmasam da koyacağım.
Olmaz.
Oldu.
Yeneceğiz oğlum.
Yaptım oldu. Aha, diamond kılıç çıkmış bana.
O mi?
Zaten biz genellikle son oyuncuda oynarız. Ama şimdi son oyuncuda değiliz.
Neden?
Çünkü son oyuncuda bakım gibi bir şey var herhalde. Çünkü server'a giremedik.
Biz giremedik. Girenler şimdi gelip de laf yapmasın.
Lizerino. Abi adam ok.
Ok.
Çok komik. Öyle komik ki.
Oh. Oh shit nigga.
O chest. Benim adamın altında da chest var.
Senin o attığın oku var ya, alırım. Kendime ok yaparım. Oh, vurdum. Ben ağaçları kestim. Ah ah. Nigga. Topladım ağaçları. Bayağı ağaç çıktı lan. Tık tık lan.
Ben bir tane Niga'yı öldürdüm.
Tamam. 13 tane niga var bende. Ağaç yani. Niga lafını çok seviyoruz.
Niga Niga.
Niga niga niga. Zenci.
Şimdi copyright yemeyelim bence.
GTA 5.
Sefa, aramızda bir kişi kaldı.
O kişiyi de zaten ben ta buradan öldürürüm.
Ha, öldürdün mü? O zaman gel o adama doğru.
Yani.
Sana demir göbekliğim var. O zaman sende varsa.
Aha, vurdum ben adama.
Oğlum o benim lan. <laughs>
Aa, o sen miydin lan?
Mal ya.
Dur. Dur, adamı tekini öldüreceğim ben.
Dur ben aşağıya
Hadi kardeş, hadi görüşürüz. Adamı tekini öldürdüm ben.
demir zırh filan atıyorum. Pantolon atayım mı sana? Var mı pantolon?
Bende pantolon yok. Sakın atayım deme.
Ha, o zaman vereyim. Adamlar ölürsek almasınlar diye. Ey niga! Ya.
Hadi be. Bir tane adam kalacaktı. Hadi öldürsün belki.
Ekmek. Ekmek.
Ya okum bitti.
Uf, adam sana bir koyuyordu, ölüyordun. Adamda da yalnız ok var. Adam sana atıyor. At, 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 kaç kaç. Oh.
<laughs> Çok şey, soğukkanlı şekilde kaçtım.
Ben de ta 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 kaç kaç. <laughs> Ne biçim anlattım.
Oy, az daha düşüyordum. <laughs>
Bende hiçbir blok olmadığından ben sana yol yapamayacağım.
Ağaç kes. Ondan mı ben söyleyeyim?
Oo, bende demir balta varmış.
Elimde balta var.
Tamam, adamlar mal mal geziniyor.
Son oyuncu da böyle değildi. Son oyuncu da böyle blok falan geliyordu. Ne güzeldi. Ama burada bence
Yok, bence daha kötüydü. Kendimizi yaratmamız daha çok güzel olmuş. Daha
Diamond kılıç falan var burada. Bence burası birazcık daha iyi olabilir son oyuncudan. Neyse, her iki cümlemden birinde son oyuncu var.
bu videoyu yeneceğiz gibi. <laughs> Yeneceğiz gibi. Bu videoda yeneceğiz gibi.
Bu videoyu yeneceğiz biz. <laughs> Bu videoyu yeniyoruz zaten. Başka bir şey yenemiyoruz biz.
Geldim. Geldim ben.
İyi, hoş geldin.
Hey be. Chestleri falan kontrol ettim ben. Azıcık ağaç keseceğim.
Bence ağaç kesme çünkü ben bu adamı öldüreceğim.
Ok var mı sende?
Adamın yanına gittim, ok var mı diyorsun ya.
Oğlum şimdi ölürsün.
Öldürdüm.
Video bari.
Öldürdüm.
Kub diye adamı tek.
Ulan! Ya adam bana geldi. Ben de sen vuruyorsun zannettim.
Tamam, öldü adam, öldü. Öl. Yes, öldürdüm.
Tamam, Sefa kazandı. O yüzden bu videoyu koyuyorum. Evet arkadaşlar, bu da videonun sonuydu işte. Nasıl kapanış yapacağım lan ben? <laughs> Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.
Sen bu video koyarken Minecraft oynayabilir miyiz?
Ha?
Video çekebilir miyiz yani?
Nasıl?
Minecraft oynayabilir miyiz yani? Sen bir video koyacağım şimdi.
Ha, koyacağım bu videoyu. Evet.
Şimdi çekebilir miyiz ama video?
Çekiniz. Evet, herkese izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Yorumlarda yazın görüşlerinizi. Biraz da acemiyiz de o yüzden o kadar iyi çekemiyoruz. Görüşlerinizi yazın. Herkese iyi oyunlar.